Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz ilgi çekici bir oyundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Konuşan Tom iki bin onda çıktı. Ve baştan sona kadar yenilendi. İşte bunun hakkında. Arkadaşlar ilk bu kanala ilk geldiğinde bir tane short videosu çekmiştim. Aslında bir tane değil, çok çektim. İlk short videom size göstereyim bari. Bazıları izlemiştir. Fakat arkadaşlar buydu.
Benim eskim de var. Arkadaşlar benim eskim de var.
Arkadaşlar Tom benim eskim de var derken şu demek istedi. iki bin onda çıktığını ve çok eski olduğunu söylüyor. Şu oyuna bir bakın bir. Gördüğünüz gibi oyun tamamen normal. Arkadaşlar şu reklamlardan bıktım ya. Bıktım artık şu reklamlardan. Gördüğünüz gibi oyun tamamen Şimdi Tom'un en eski halini size göstereceğim.
Bir soldaki görsele bakın. Bir de diğer görsele bakın. İkisi de çok farklı. Şimdi bu Tom çok üzgün görünüyor arkadaşlar. Süt içiyor. Zil çalıyor. Falan filan. Çok az özellik var. bir, iki, üç, dört. Ee, sadece şey, şeyde öyle olduğu için bir sürü özellikler var. Bir de arkadaşlar şunu unutmuşum. Bir de çok üzgün görünüyor. Bu benim dikkatimi çekmişti. Şimdi iki bin on beşinkine bakalım. Buradan da gördüğünüz gibi bu Tom çok neşeli. Osuruyor. Ekranı kırıyor. Diğer, diğer yemeklerle de şey, on, ona yemek yedirebiliyoruz. Arkadaşlar bence bu, bu şey daha güzel. Hem çok yeş, neşeli. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Arkadaşlar eski Tom daha iyi şey mi? Zaten. Siz yorumlara yazın. Videomuz bu kadardı zaten. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.